Amerikalı kadın futbolcu Laura Biondo son zamanlarda futbol topuyla yaptığı şovla sosyal medya fenomeni haline geldi. Laura bu kez çok farklı bir konsept hazırladı. Koltukta, mutfakta, banyoda temizlik yaparken topla freestyle yapan Amerikalı sporcu videosu birçok spor sayfasında yer edindi. Laura'nın freestyle turnuvalarında da şampiyonlukları bulunmakta. Amerikalı kadın futbolcu top ile yaptığı artistik hareketlerle spor severleri de büyüledi. Freestyle videoları çeken Laura'nın son konsepti dikkat çekti. Sokaklarda ve sahalarda videolar çeken Laura evde yapılan tüm faaliyetlere futbol topunu da kattı. Defalarca freestyle şampiyonlukları kazanan Laura'nın top ile yaptığı şov spor sayfalarında da birçok yerde yer aldı.